Feyza Başkan konuşmasını yapacak. Sonra e, şey Engelliler Federasyonu yapacak.
Ha, tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine hep beraber bu kayyuma karşı ve Türkiye'de barış zeminini zedeleyen politikalara karşı omuz omuza buradayız. Bu ülkenin barış zeminine ihtiyacı var. Bu barış zemini de ancak Türkiye'de eşit yurttaşlık koşullarının sağlanmasıyla olur. İkili hukukla ve özellikle Kürtlere sömürge hukuku uygulayarak barış zemini yaratılamaz. Kayyum bu ülkede ancak ikilik yaratır. Barış zemini yaratamaz. Hırsızlığın, gaspın karşılığıdır. Onurun, insan olma haysiyetinin karşılığı değil. Peki nasıl olacak da barış zeminine hizmet edecek? Biz amasız kayyum politikalarının karşısındayız. Ve boyun eğmeyeceğiz. Bu böyle bilinsin.
Kayyum darbedir, darbelere hayır.
Hayır. Darbedir. Darbelere hayır. Hayır. Darbedir. Darbelere hayır. Mücadelemiz barış koşulları sağlanıncaya kadar devam edecek. Barıştan asla taviz vermeyeceğiz. Türkiye'nin demokratik koşullara erişmesinden ve eşit yurttaşlık koşullarının yaratılana kadar mücadelemiz devam edecek. Bugün yine bu kayyum politikalarına karşı bizimle omuz omuza olan dostlarımız var aramızda. Eski, Mele, Be, eski Mezitli Belediye Başkanı Neşet Erhan da aramızda bugün. Hoş gelmişler. Şimdi sözü Engelliler Federasyon Başkanı Mustafa Özsaygılı'ya bırakıyoruz.
Öncelikle hak mücadelesi verdikleri için Akdeniz eş başkanlarımız Hoşyar ve Nuriye Hanım'ın e, şahsında binlerce e, tutsağa buradan selam göndermek istiyorum.
Arkadaşlar, bu kayyum siyaseti nedir? Kayyum niye atanır? Evrensel hukuka, anayasamıza ve temel insan hakları yasalarına rağmen her dönem bu kayyum neden ön plana çıkarılır? Neden kayyum siyaseti uygulanır? Bir bakmamız gerekiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. iki bin yirmi dört yılı Aralık ayı itibariyle her gün ortalama beş kişi, yüz elli kişiden fazla yüz elli beş kişi iş kazası adı altında iş cinayetlerine kurban gitmiştir. Bu bir dünya rekorudur. Diğer yandan iki bin yirmi dört yılı içerisinde ortalama kayıtlara geçen her ay yirmi sekiz kadın erkekler tarafından katledilmiştir. Katledilen bu kadınların yüzde yetmişinden fazlası ev içerisinde kocası, eski kocası, eski nişanlısı vesaire yakınındaki erkekler tarafından öldürülmüştür. Bu verdiğim rakamlar sadece resmi kayıtlara geçen rakamlardır. Bu sayının çok çok üzerinde olduğunu biliyoruz. Bir yönüyle işte bunlara itiraz edilmesin diye toplum susturulmak isteniyor. Kayyumlar bu toplumu susturmanın bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar, geçtiğimiz Aralık ayı içerisinde iki bin yirmi beş yılı Türkiye bütçesi kabul edildi, yürürlüğe girdi. Bütçe rakamlarına hiç baktınız mı? on dört trilyon yedi yüz altmış milyar liralık bütçe bağlandı. Bu bütçenin, bu bütçenin arkadaşlar, tarım ülkesi olarak övünen Türkiye'de tarıma, toplam tarıma, teşvikler, e, ormancılık, e, narenciye, aklımıza gelen her türlü yatırım dahil bütçenin yüzde dört buçuğunu geçmiyor. Diğer taraftan sadece ve sadece dış borç faizine ödeme bu bütçenin, yani on dört trilyon yedi yüz altmış milyar liranın yüzde on yedi buçuğunu teşkil ediyor. Bu iki trilyondan fazla bir para. İşte buna ses çıkarmamak, bunlara itiraz etmemek için hükümetin, yönetenlerin baskı unsurunun bir parçası olarak kayyum karşımıza çıkıyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın kayıtlarına, veri tabanına geçen altı milyondan fazla engelli var. Bu engelli yurttaşların sadece bir milyonun da altında yedi yüz kırk bin kişi engelli aylığı alabiliyor. iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında engelli aylığı üç bin yedi yüz yirmi üç liraya çıkarılmıştır.
üç bin yedi yüz yirmi üç liraya çıkarılmıştır. Bu haftalık, günlük değil, engellilerin aldığı aylık. Ve altını çiziyorum, altı milyon engelliden bu aylığa hak kazanan bir milyonun altındadır rakam. Diğer beş milyon engelli birey bir biçimde çeşitli kotalarla bu parayı bile alamamaktadır. Diğer taraftan arkadaşlar, biliyorsunuz emekli maaşları gene iki bin yirmi beş yılı içerisinde on dört bin dört yüz altmış üç liraya çıkarıldı. Tüm emeklilere verilen bu fark sadece iki bin yirmi dört yılı içerisinde iki tane şirkete yapılan vergi affından daha az. Arkadaşlar, işte tam bu nedenden dolayı toplumu zapturapt altına almak, susturmak, itiraz kanallarını kapatmak, dağıtmak, toplumu kendi arasında kargaşa yaratmak ve kendi gemisini yürütmek için bu sistemin, bu düzenin uyguladığı politikanın bir parçasıdır kayyum. Değerli arkadaşlar, son olarak şunu söylemek istiyorum. Bugün an itibariyle Beşiktaş Belediyesi önünde çarşı grubunda mücadele eden insanlarla şu an için burada Akdeniz Belediyesi önünde haksızlıklara karşı çıkan barış annelerinin ortaklaşalığını sağlamadığımız müddetçe, bunu yapamadığımız müddetçe bizim başarı kazanmamız mümkün değil. Bu yani Beşiktaş Çarşı grubuyla barış annelerinin yan yana getirilmesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin, DEM Parti'nin genel başkanlarına, genel merkezlerine bırakılacak kadar çok önemlidir. Sadece onlara bırakılmamalı. Mutlaka bu girişim konusunda herkes, her kurum üzerine düşeni yapmalı. Bilmeliyiz ki bu iki grup sembolik olarak yan yana gelip hak mücadelesi verdiği sürece çok şey değişir, çok şey kazanırız, dünya değişir. Çok çok teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Engelliler Federasyon Başkanı'nı ve Engelliler Federasyonu'nu saygıyla selamlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir adım geriye atabilir miyiz? Ses sisteminde problem oluşuyor. Bizim barıştan ve kayyumlara karşı tek bir adım geriye adım atmayacağımızı da bilsinler.
Şimdi aramızda Hakkari Milletvekilimiz Öznur Bartın var. Mikrofonu ona uzatıyor.
Değerli annelerimiz, kıymetli yoldaşlar, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok uzağa değil ama en azından Türkiye'nin yüz yıllık bir karnesine bakmak lazım. Şark Islahat Planı'yla, yirmi dört anayasasıyla ve şimdi de kayyum rejimiyle halka dair çöktürme planları devrede. Biz yerel yönetimlerde ilk deneyimimizi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Edip Solmaz'la başlamıştık. İlk onunla deneyimledik. O süreçte Batman'da çok farklı odakların olduğunu ve o süreçte yine halkın iradesine sahip çıkarak yerel yönetimleri devraldığını buradaki herkes yakından biliyor. Çok kalmadan Edip Solmaz'ı katlettiler. Daha sonrasında yine siyasi darbelerle her bir arkadaşımız ayrı ayrı baskı altına alındı, ayrı ayrı tutuklandı ve yok sayıldı onların iradeleri. doksanlı yıllarla birlikte partileşme başladı ve o süreçte de bir yılı geçmeden, iki yılı geçmeden milyonların iradesi olan partilerimiz tek tek kapatıldı. Parti çalışanları, özgür basın çalışanları katledildi. Halkın öncüleri katledildi. Onlarca yıl cezaevlerinde yatmak zorunda kaldılar. Bakın, bu ülkede Türk haricinde onlarca milliyet var. Ve herkesin uzatmış olduğu bir barış eli var. Yok saymayla, tanımamayla, onları baskı altına alarak onlar ortadan kalkmaz. Onların hukuk mücadelesi ortadan kalkmaz. Bugün Akdeniz için mücadele veriyoruz. Mersin'in göbeği. Ama şunu şö- şöyle anlatalım. Bakın daha iki ay geçmeden Hakkari'ye kayyum atandı. Peki ne içindi? Neden? Neden kayyum politikası üç dönemdir yürütülüyor?
Bu şunun göstergesi. Artık bu ülkede seçme seçilme hakkının rafa kaldırıldığının göstergesi. Dolayısıyla bu ülkede demokrasiden bahsedilemez. Eşit yurttaşlıktan bahsedilemez. Ama şunu açık söylemek gerekiyor. Herkes görüyor bunu. Herkes de görmek zorunda. İsteseler de istemeseler de kabul etmek zorundalar. Milyonların iradesinden bahsediyoruz. Bugün Nuriye Başkan'la Hüşyar Başkan gibi diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde bu vesayetçi anlayış yüzünden cezaevlerinde kaldılar. Hangi hakla bunu yapıyorsunuz? Hangi hukukla bunu yapıyorsunuz? Ezdiğiniz, sömürge haline getirdiğiniz halklar sizi anayasaya davet ediyor. Sizi hukuka davet ediyor. Sizi özgür yaşama, sizi barışa davet ediyor. Ama bir zümre için, bir zümrenin rantı, bir zümrenin o koltuklara yapışan anlayışı için bugün milyonlarca halkın iradesi yok sayılıyor. Elbette ki direneceğiz. Bizim, kimse bizim pes etmemizi beklemesin. Bu ülkeye barış illaki gelecek. Bu ülkede hiç kimsenin başka bir kişi üzerinden sömürge anlayışı geliştirmesi, onu yok sayması gibi hukuksuzluklara bizim göz yummamızı kimse beklemesin. Hele ki milyonların iradesinden bahsediyoruz. Burada Kürtler haricinde farklı farklı milliyetler, farklı dinde, mezhepte olan yurttaşlar yaşıyor. Hiçbirini tanımıyorsunuz. Hepsini yok sayıyorsunuz. Peki bunun size getirisi ne olacak? Bunun hesabını yapıyor musunuz? Bugün Orta Doğu nasıl bir cenderede? Nasıl bir ateş çemberinde herkes çok iyi izliyor aslında. Bu fırsatı kaçırmamanız gerekiyor. Barış fırsatını kaçırmamanız gerekiyor. Bugün hiç kimsenin katledilmemesi, hiç kimsenin ölmemesi için bu mücadeleye saygı duymanız gerekiyor ve kulak vermeniz gerekiyor. Ama sadece kendi rantları için ve kendi iktidarları için şu an milyonlarca halk yok sayılıyor. Üç dönemdir yürüttüğünüz kayyum politikaları sizin yüzünüze tokat gibi çarpıyor aslında. Ve talan ediyorsunuz halkın emeklerini. O halka hizmet olarak gidecek olan her şeyi talan ediyorsunuz. Bunun adı nedir? Bunun adı gasptır. Bunun adı hırsızlıktır. Bunun adı hak gaspıdır.
Bir memur atanıyor ve o gururu göstermiyor. Bakın, bu sadece belediyeler için geçerli değil. Bugün tüm kurumlarda aynı durum söz konusu. Bugün burada dizilen güvenlik güçleri dahil olmak üzere hiçbiri kendi iradesiyle maalesef hareket edemiyor. Bu neyden kaynaklanıyor? Ülkenin polisi de olamıyor, ülkenin memuru da olamıyor. Bir partinin tehdidi, bir partinin baskısı altında görev yürütmek zorunda kalıyor. Biz bu ülkede herkesin hukuk mücadelesini veriyoruz. Ve diyoruz ki biz dayanışmayla, biz birlikte hareket ettiğimiz müddetçe, barışı savunduğumuz müddetçe bu ülke yaşanılır bir ülke olur. Savaştan beslenenler keyif çatanlardır, görüyorsunuz. Nerede olduklarını, milyonları kasalarına doldurduklarını biliyorsunuz. Ama bugün emeklinin mücadelesi, işçinin mücadelesi, belediyede çalışan memurun, işçinin mücadelesini bu halklar veriyor. Dolayısıyla bizim barıştan başka şansımız yok. Bizim büyük dayanışmadan başka şansımız yok. Tüm halklara buradan sesleniyoruz. Hepimizin örgütlenmesi ve bir arada bu mücadeleyi yürütmesi gerekiyor. Asla korkmamalıyız. Ve en sonunda da barışın en güzel şekliyle bu ülkeye geleceğini çok iyi biliyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, Engelliler Federasyonu yönetimine bu desteklerinden dolayı, dayanışmalarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, günlerdir bu alanda, bu meydanda bizlerle dayanışma içerisinde olan ve kayyum zihniyetini burada kabul etmediğini ve bu bizimle burada birlikte, bizimle birlikte burada direnen halklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada, burada bulunan günlerdir, burada bizimle birlikte direnen, direnen halklar bir kez daha bu kayyum politikasına, kayyum zihniyetine, gaspçı zihniyetine cevabını vermiştir. Mersin, Akdeniz halkı kayyumu istemiyor.
Ve siz yarın hangi yüzle bu halkın karşısına çıkacaksınız? Hangi yüzle bu halkın yanına gideceksiniz? Bu halk sizi tanımıyor. Bir kez daha burada kendi, kendileri dile getirdiler. Kayyumun gaspçı olduğunu, kayyumun hırsızlık olduğunu, siz halen bunu anlamadınız mı? Bu halk sizi bu belediyede istemiyor. Bu belediyeyi bu halka geri teslim edin diyoruz. Evet. Bu gaspçı zihniyeti burada bulunan başta beyaz tülbentli barış annelerimiz başaracaktır. Bu kayyum zihniyeti bu barış annelerimiz def edecektir. Yine bu ülkeye ekmek ve su gibi ihtiyaç olan bir barışı yine barış annelerimiz ve Mersin'de yaşayan tüm emek demokrasi güçleri, sivil toplum örgütleri değer bu halklar getirecektir. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar programımızı burada bitiriyoruz. Ee, bu programımızı bitirdikten sonra hemen Yunus Emre, Toroslar Yunus Emre Kültür Merkezi'ne geçiyoruz. Orada da Rojava'ya ilişkin bir panelimiz olacaktır. Tüm halkımızı Yunus Emre Kültür Merkezi'ne davet ediyoruz. Teşekkür ediyorum.